Dostlar merhabalar. Ben Profesör Doktor Ekrem Çulfa. Türkiye'de geliştirdiğim ve tüm Orta Asya ülkeleri dahil dünya genelinde yaşayan tüm Türk kardeşlerimize ve Türk dostlarımızla ve yabancılarla evli tüm aileler için, tüm çiftler için geliştirdiğim sistemi, aile evlilik danışmanlığı sistemini siz Can Azerbaycanlı dostlarımıza da öğretmek istiyorum. Bunca yıllık meslek sırlarımı sizlere öğretmek üzere geliyorum. Bunun için ne yapacağım? Kimler bu eğitimi alabilirler? Doktorlar, psikologlar, psikiyatrlar, pedagoglar, çocuk gelişim uzmanları, sosyologlar ve sosyal hizmet uzmanları bu aile evlilik çift danışmanlığı eğitimini alabilirler. 3 farklı zamanda gelerek ikişer günden toplam 16 çarpı 3 yani 48 saat töreniyle, fotoğraf çekilimiyle, sertifika programımızla beraber 50 saatlik bir eğitim ve merasim olacak inşallah. Bu eğitimleri alanlar ne kazanacaklar? Bir defa tanışma, flört, sözlülük, nişanlılık, evlilik, hamilelik, devamında bebeklik ve çocukluk ve yetişkinlik dönemlerinde ailelere, çiftlere ve bireylere, çocuklara ve ergenlere nasıl davranılacağını öğreteceksiniz. Davranış bozuklukları, iletişim sorunları, uyum sorunlarında size 100.000 seanslık ve 30 yıllık tecrübemi sizlere aktaracağım. Helali hoş olsun. Görüşmek üzere. Hoşça, dostça kalın. Sevgiler, selamlar olsun.